Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Nisan'ın yirmi üçü, Türk'ün yenilmez gücü. Meclis bugün açıldı, egemenlik saçıldı.
Şahlandı Türklük atı, devirdi saltanatı. Milletimin namı bu, en büyük bayramı bu.
Seneler kutlu bana, aylar umutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana.
Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır.
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim.
Türk dünyada bir tektir, milletlere örnektir. Türklüğün meşalesi asla sönmeyecektir.
Çarşı pazar donandı, bin bir renge boyandı. Şenlendi sınıfımız, süslendik hep erkek kız.
Al bayrağım her yanda, şeref onda, şan onda. İçimin bir tek süsü, caddemin al örtüsü. Buldum taze can bugün.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, yirmi üç Nisan geldi.
Süsledik her bir yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı yirmi üç Nisan geldi.
Bugün kutlu günümüz. Bugün mutlu günümüz. En mutlu günümüz yirmi üç Nisan geldi.
Çıktı Türk'ün gür sesi, neşe sardı herkesi. Cumhuriyet müjdesi yirmi üç Nisan geldi.
Bugün meclis kuruldu. Yeni bir rejim doğdu. Çocuklar mutlu oldu. yirmi üç Nisan geldi.
Coşkunuz hiç bitmesin, bayrağımız inmesin, şehitler incilmesin, yirmi üç Nisan geldi.
İşte neşe, işte mutluluk, sevincin çok, derdin az. Bundan ünlü gün olmaz. Her lezzette kan bugün, o mutlu Nisan bugün.
Aynı emel, aynı kan, açık alın hür vatan. Onu sana yaratan etti armağan bugün, o mutlu Nisan bugün.
Şanlı çocuklarız. Bugün düğünümüz var. Atatürk'ten armağan, çocuk bayramımız var.
Vatan için yaşarız, elde bayrak koşarız, şiir okur coşarız, çocuk bayramımız var.
Ataya minnettarız. Çünkü tek biz farklıyız. Bundan kıvanç duyarız, çocuk bayramımız var.
Seyir için bu töreni, durma aç pencereni, sana onu vereni saygılarla an bugün, o mutlu Nisan bugün.
Günaydın, gözün aydın, dünyaya bir ün yaydın, sayısız devrim saydın, buldun taze can bugün, o mutlu Nisan bugün.
Renginin önemi yok. Çocuk çocuktur işte. Düşmanlığa gerek yok, bereket var birlikte.
Savaşlara gerek yok. Dünya bizlerin işte. Ayrılmaya gerek yok. Hepimiz biriz işte.
Üzüntü yok, tasa yok. Her işte keramet var. Eşi benzeri yok, bayramımız var işte.
Bizim bugün bu bayram. Kuşlar, bulutlar bizim. Bizim bütün balonlar, bütün lok- lokumlar bizim. yirmi üç Nisan.
Bütün çiçekler bizim, bizim zümrüt çayırlar, dağlar denizler bizim. O mutlu Nisan bugün.
Yaşasın yirmi üç Nisan kutlu olsun.